Merhaba Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Papuçyan. Yatırımcılarla yıl değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün ise yanımızda Startupfon kurucu ortağı Gülsüm Çıracı var. Merhabalar öncelikle, nasılsınız?
Çok teşekkürler Erdem, sen nasılsın?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkürler. Biz aslında yine size geçen yıl buluşmuştuk ve 2022'yi değerlendirmiştik. Bugün ise 2023'ü değerlendirelim istedim ama ben 2023'e geçmeden önce, daha doğrusu yatırımlar tarafına geçmeden önce çok taze kurulan iki tane GSF var.
Evet.
Onların detaylarını alarak başlamak istiyorum. Ben nedir, ne yapıyorsunuz burada? Onları alarak başlayalım.
Ya tabii ki ikisini de arka arkaya kurduk. Dediğin gibi çok taze. Bir tanesini Ekim ayında kurduk. Ars Portföy ile beraber Startupfon Tohum GSF. Startupfon Tohum GSF yaklaşık 500 milyon TL büyüklüğe ulaşacak olan bir erken aşama yatırım fonu olacak. Çok tohum öncesi ve tohum aşamasına yatırım yapacak. Genelde Türk girişimcileri, daha doğrusu Türkiye'de yerleşik girişimleri hedeflemekte.
Süper.
İlk yatırımlarımızı da Ocak ayında yapmaya başlayacağız.
Süper. Muhtemelen size aktarıyor olacağız bir ay sonra.
Tabii ki, tabii ki. Bir diğer taraftan da aktif portföyle beraber kurduğumuz Opportunity Fon var. Startupfon Tohum Opportunity GSF. Bu biraz farklı bir fon. Türkiye'de exit süreleri bildiğin gibi biraz uzun. 8-9 yıllarda maalesef olabiliyor. Biraz aslında orada yatırımcıları likite döndürecek bir araç olarak ortaya çıktık biz Opportunity Fon'da. İlerlemiş girişimlerde erken aşama katılmış olan VC'ler ve melek yatırımcıları exit ettirebileceğimiz bir model.
Bir exit fırsatı sunacaksınız aslında burada.
Aynen, aynen. Bunun da yine ekosistemi o exitlerle de hareketlendirebileceğini düşünüyoruz.
Gerçekten hayırlı olsun öncelikle.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Buradan çıkacak yatırımları da aktarırız mutlaka izleyicilerimize. O zaman biraz 2023'e dönelim. 2023'te kaç girişime paylaşabiliyorsanız toplamda ne kadar yatırım yapıldı? Bu yatırımların bir detaylarını alalım. Sonra devam edelim.
Tabii ki. 2023 çok hızlı geçti bizim için bir kere. Yani gerçekten bazen bakıyorum yıl bitiyor mu inanamıyorum.
Evet, yani göz açıp kapayınca kadar aralığa geldik gerçekten.
Evet, evet gerçekten çok hızlı oldu. Bizim Hollanda'da kurmuş olduğumuz Startupfon Tohum'la yatırımlara devam ettik zaten 2023'te de. Toplam yaklaşık 8 yatırım yaptık ve tabii ki bu yıl devam yatırımlarımız da başladı.
8 yatırım.
İlk portföydeki şirketlerin devam yatırımları da 3 tane de follow-on yatırım yapmış olduk.
Portföydeki şirketlere devam yatırımları da yapılıyor. Yani 8 yeni yatırım, 3 tane de devam yatırım gelecek.
Follow-on yatırım yaptık.
Süper.
Bu şekilde toplam 11 round diyebilirim.
11 round oldu.
Tamamladık.
Bir meblağ paylaşabiliyor muyuz? Toplam ne kadar yatırım yapıldı?
Aa, tabii ki, tabii ki toplam yaklaşık 1,5 milyon dolar yatırım yaptık.
Milyon dolar. Süper. O zaman geçelim biraz portföydeki girişimlere. Çünkü bir sürü portföyde girişim var. Burada 2023 onlar için nasıl geçti?
Evet.
İşte ne bileyim, yeni bir büyük yatırım var mı? Önemli bir işbirliği oldu mu? Genel olarak portföydeki girişimlerin detaylarını alalım.
Bizim toplamda 17 tane şu anda yatırımımız var. Bunların bir kısmı tabii ki 2023'te oldu ama 2022'de ve 2021'de yaptığımız yatırımlarda güzel gelişmeler var. Bunlardan bir tanesi Colendi, zaten sizler de takip ediyorsunuz.
Tabii.
Colendi zaten yeni yatırım roundunda ve banka lisansı aldı, dijital banka lisansı aldı. Bu 2023 için güzel bir gelişmeydi. 2024'te de yeni yatırım roundunun detaylarını bekliyoruz.
Süper.
Diğer taraftan yine portföy şirketlerimizden Deliveries AI İngiltere'de 1000 robotluk bir anlaşma yaptı. O da yeni yatırım roundunda yakında inşallah güzel haberlerini alacağız. Bunun dışında şu anda açıklayamayacağım yine bir önceki yıldan yapmış olduğumuz yatırımlarda artık seri A yatırımını yapmaya çalışan 4-5 startup'ımız daha var.
Süper. Yeni yatırımlar daha gelecek gibi görünüyor.
Gelecek.
Süper.
Şimdi onları görmeye başladık. Geçen sene biraz daha yeniydi fonumuz. Şimdi artık 2-3 yıla girdik. 3. yılda artık devam yatırımları ve seri A yatırımlarını görmeye başladık.
Süper. Ya bu süreç de çok güzel. Çok daha tohum aşamasında alıyorsunuz.
Tabii.
Sonra ya portföye dahil ediyorsunuz. Sonrasında artık seri A'lar, belki de artık ileride unicornlar da görülecek. Neden olmasın?
İnşallah umudumuz var. Yani bir unicorn adayımız olarak Colendi'yi görüyoruz zaten.
Süper. Evet, süper. Umarım o da gerçekleşir diyelim ve artık son soru olarak biraz 2024'te gelecek planlarına bakalım. İşte bu sene iki yeni GSF kuruldu.
Tabii ki.
Seneye onlarla neler olacak? Genel olarak Startupfon için 2024 ve sonrası nasıl geçecek diye kapatalım.
Ya toplamda şu anda 3 tane fonumuz oldu bizim. İşte Hollanda'da kurmuş olduğumuz Startupfon 1, Startupfon Tohum GSYF ve Startupfon Opportunity GSYF. Bu toplam 3 fonda erken aşamada özellikle ilk fonumuz ve Türkiye'de yeni kurmuş olduğumuz Tohum GSYF ile beraber totalde 2024'te yaklaşık 20 yatırım yaparız.
Süper.
Opportunity GSYF'de yatırım sayımız biraz az olacak. Toplam yatırım sayımızı 10 veya 14 arası bekliyoruz ama 2024'te orada iki yatırımla kapatabilmeyi umut ediyoruz. Bu arada tabii 2024'te bizim için en büyük gelişmelerden bir tanesi de biz SPK lisansımızı aldık. Kitle fonlama lisansını aldık geçtiğimiz ay.
Hayırlı olsun da.
Bununla beraber bu üç fonda yaptığımız yatırımları Coinvest'te de açacağız insanlara.
Ah, müthiş. Yani dışarıdan da artık yatırım yapılabilecek bu fonlara.
Evet, bunu da ilk deal'ını Ocak ayında yayınlamış olacağız.
Süper. Çok güzel haberler aldık. Yani biraz ocağa kalmış haberler aldığım kadarıyla. Umarım sizlere de hızlıca aktaracağız.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Çok keyifli bir sohbet oldu yine. Umarım seneye tekrarlarız bu sohbeti.
Sağ olasın. İnşallah.
Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.